Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Müge Anlı açtı ağzını, yumdu gözünü. Artık D J Gezgin'in vefatı konusunda Fatma Hanım ve Cemal arasındaki diyaloğa dayanamadı. Cemal'e ve Fatma'ya köpürdü. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonunda Müge Anlı çıldırdı. Bugün programın ilerleyen saatlerinde Cemal Durmaz programa bağlandı. Fatma Hanım Cemal Bey'i, Cemal Bey de Fatma Hanım'ı suçlamaya ve yalanlamaya devam etti dostlarım. Cemal Bey Fatma'nın bir komşusuyla ona geldiğini ve oğlunu cezaevinden çıkarmak için yardım istediğini ve o da yardım etmek için Fatma ile görüştüğünü söyledi. Müge Anlı ise peki Fatma'yı niye Umre'ye gönderdin deyince Cemal aynen şunları söyledi. Ben Fatma'nın annesini gönderecektim. Tüm hazırlıklar ve alışverişler yapıldı. Fakat Fatma'nın annesine doktoru izin vermeyince onun yerine Fatma Hanım gitti dedi. Peki sen hayır kurumu musun be adam? Bir sürü masraf yaparak niye böyle bir zahmete katlanıp Fatma Hanım'ı Umre'ye gönderiyorsun? Bir çıkarın olmasa göndermezsin. Bu işte bir şey var. Paran o kadar çok da niye icra borçlarından dolayı cezaevine girdin diyerek haklı serzenişlerde bulundu. Tam bu sıralarda programa Fatma'nın Umre arkadaşının kızı bağlandı ve annesinin ona Fatma Umre'de biriyle buluşup ona bir dosya teslim etti. Bundan sonra ikisi de gevelemeye başlayınca Müge Anlı da çıldırdı. Sen hangi sıfatla cezaevindeki birini dışarı çıkaracaksın? Bu devlette adalet sistemi var. Adalet Bakanı bile kafasına göre birini cezaevinden çıkaramaz. Hem sen ne diye hiç tanımadığın birine bir sürü masraf yaparak Umre'ye gönderiyorsun? İlla ki bir çıkarım var. Kadının üstüne bir sürü hesap açmışsın. Bir sürü para trafiği var ikinizin arasında. Yalanlar da söylüyorsun diye çıldırdı. Cemal Durmaz ise beni konuşturmuyorsun Müge Hanım diye söylendi. Müge Hanım iyice çileden çıktı. Cemal Bey, senin karşında Fatma Hanım yok. Ben öyle bir iki kibar konuşmaya kandırılacak, dolandırılacak bir kadına benziyor muyum diye haykırdı. Asla da benzemiyor. Müge Anlı'yı yıllardır hepimiz tanıyoruz. Evet dostlar, Müge Anlı'yı bile artık çileden çıkarttılar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Cemal Fatma'yı, Fatma Cemal'i suçluyor. Hiç kimse hiçbir şey anlatmıyor. Sürekli ortalarda dolaşan yalanlar var. Gerçekten artık bıkkınlık geldi hepimize. Değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.